Türkiye'den yola çıkan bir yolcu gemisi okyanusa ulaştığında beklenmedik büyük bir fırtınayla karşılaştı. Okyanusun derin sularına teslim oldu ve battı. Fırtınadan kurtulan bazı yolcular okyanusun ortasındaki bilinmez bir adada sahile vurdular.
Kendine geliyor galiba.
Neredeyiz biz?
Biz de bilmiyoruz.
Başka kimse yok mu?
En son sen çıktın valla, başka kimse yok.
Muhtemelen bir adadayız.
Ah!
Dur acele etme, yavaş yavaş kalk.
Adanın başka bir yakasında batan gemiden savrulan bir başkası daha sahile vurmuştu.
Öldüm mü acaba?
Hala yaşıyor.
Herkes merakla adanın derinliklerine girer ve keşfe başlarlar. Acaba bu adada hayatta kalabilecekler midir?
Burada toprak çok verimli. Adam eksem yetişir.
Hmm. Bu sazlıklar işimize yarayabilir. Bunlarla barınak yapabiliriz.
Budur be, budur.
Hop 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 dur. O zehirli, yeme onu.
Oh be, oh be.
Dalları topladık da nasıl yakacağız ateşi?
İşte bunları birbirine sürterekten.
Oo, sabaha kadar anca sürer o zaman.
Yok hocam yok, sürmez. Bak dere kenarında bunları buldum bak.
Sen ne iş yapıyorsun?
Jeolog. Gezerken yüzeye yakın kömür yatağı gördüm. Eğer işleyebilirsek adada işimizi çok rahatlatır.
Senin kömür yatakları karın doyurur mu acaba? Ama bunlar doyurur.
Vay be.
Oo.
Bir de balık avlarken çürük sebzeler buldum.
Anladım. Buranın toprağı çok verimli bir toprak. Ne ekersen en iyi verimi alırsın. Sen o tohumları bana bir getir de bir sağlam olup olmadıklarını deneyeyim.
Tamamdır.
Ekip, önce başımızın üstünde bir çatı lazım.
Doğru. Doğru. Ne derme çatma yapacağız artık bir şeyler.
Ayıp ettin ama. Derme çatma olur mu hiç? Yanınızda marangoz var beyler.
Marangozumuz var, çiftçimiz var, avcımız var. E ben de az buçuk taşlardan anlıyorum. Bu adada bereket, bizde de yetenek var arkadaşlar. Yani Bereket Adası'nın ilk akşam yemeği hayırlı olsun.
Afiyet olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Haydi abi. Vallahi çok.
Herkes burada bildiği konuda üretim yapabilecek ve böylece kurtarılacakları güne kadar rahat rahat yaşayabileceklerdir. Birlikte yeni bir hayat kurarlar. Herkesin kendi ürettiğini takas edecek şekilde adada bir düzen kurmuşlardır. Fakat gün geçtikçe dengeler bozulmaya, keyifler de kaçmaya başlamıştır. Acaba kurdukları sistemde bir sorun mu var?
Bu balıklara karşılık bütün kasayı istiyorum.
Oldu. Ben bu kasayı yetiştirmek için ne kadar uğraşıyorum haberin var mı? Her gün iki tane balık getirirsen ancak alabilirsin bu kasayı.
Az istedim. Bütün ay sana çalışayım istersen ya.
Ne diyorsun sen ya?
Beyler, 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 beyler,
Öyle şey mi olur? Ya.
Sakin olun, sakin olun.
beyler, tamam, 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 tamam.
Sakin olun, sakin olun.
Tamam. Bakın bizim bu takas işine bir çözüm bulmamız lazım. Yoksa bütün huzurumuz kaçacak bu adada. Takas işi ilk başlarda hepimizin işini kolaylaştırıyordu.
Şimdi zora sokuyor.
Senin meyvelerin günlerce dayanıyor ama ben o gün balık tutamazsam açım.
Keşke paramız olsaydı.
Keşke aramızdan biri bankacı olsaydı. Allah ne avlar ne avlar.
Ne avlar ne avlar.
Kaç tane balık avladın bugün?
Dört.
Oo, güzelmiş.
Bayağı iyi.
Sen ne hasat yaptın bugün?
Taşları baltaya.
Onca zamandır adanın diğer tarafında açlıktan ölüyordum. Sizin burada keyfiniz yerinizde.
Gel otur gel.
Gel abi yani otur bir.
Al dostum. Doyur karnını.
Adada bunları nereden buldunuz?
Bunların bir kısmını kendimiz yetiştirdik, bir kısmını da topladık.
Ben mantar buldum ama.
Belli belli nasıl mantar bulduğun yüzünden. <laughs>
Siz burada ne yapıyorsunuz?
<laughs> Vallahi bankacı arıyoruz. Ya şöyle anlatayım ben sana. İlk adada işte birbirimizi bulduğumuzda herkes yeteneğine göre bir şeyler üretti. O onunla takasladı, o onunla takasladı. Yani anlayacağın bize bankacı lazım.
Ben sizin işinizi çözerim.
Nasıl?
Ben bankacıyım.
Çok iyiymiş.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Arkadaşlar, ben uzun uzun düşündüm. Tecrübelerime dayanarak adadaki sistemi nasıl kuracağımızı buldum.
Nasıl?
Nasıl? Sandığın içinde kağıt ve kalem var. Bunlarla size paralar hazırladım.
Vay be.
İçinde sadece kağıt kalem yok. Altın var.
Vay.
Bu paralar sandığımın içindeki altının karşılığı olduğu için aslında hepimiz bir merkezi sistemden bu parayı ödünç almış oluyoruz. Hepinize verdiğim bu paralar karşılığında yıllık sadece yüzde onluk bir faiz istiyorum. Hepiniz yıl sonunda ana paralarınızla birlikte faizinizi yatırırsınız.
Olur, olur.
Olur. O zaman ilk paramı harcayayım. Ver bakalım oradan iki domates.
Kaç para isteyeceksin ki domatesler için?
Bir şeyler yaparız.
Ada halkı bu parayla alışık oldukları düzene kavuşmuşlardı. Her şey bildikleri para sistemi gibi çalışıyordu. Mal alıyor ve karşılığında para veriyorlardı. Sanki sistem olması gerektiği gibiydi. Peki ama gerçekte böyle miydi? Yoksa yolunda gitmeyen bir şeyler mi vardı?
Bu kadar parayla borcumu ödemem mümkün değil benim ya.
Bu sistemde büyük sıkıntı var. Beyler! Bir toplanın ya. Acil bir şey konuşmamız lazım. Bir toplanın. Arkadaşlar bakın, Solomon'un sunduğu bu sistemde büyük bir sıkıntı var.
Bence de.
Çünkü elimizdeki para ödememiz gereken paradan her zaman daha az. Yani ben ne kadar çalışırsam çalışayım borcumu ödeme şansım yok.
Bence de.
Bence sistemde hiçbir sorun yok.
Ay.
Sen aramızda kazancı en yüksek olansın. Ben de borcumu ödeyebilecek durumda değilim.
Ya işte kimse durumda değil, kimsenin durumu yok arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın şu tabloya gelin. Şimdi Solomon bize ne dedi? Bin lira dedi. Bütçeniz var. Yüzde on faiz istiyorum dedi. Yani bin yüz lira. Bizim yüz lira eksiğimiz kalıyor. Elimizdeki bütün parayı versek de bu yüz lira eksik kalıyor.
Evet. Bu sistemde bir hata var.
Evet var, ben de ondan bahsediyorum.
Bence Mete haklı. Ben
Oo, arkadaşlar kafa kafaya vermiş, ne yapıyorsunuz öyle?
Ne yapalım abi? Senin sunduğun sistemi konuşuyoruz. Deli olduk burada. Ya hepimize bin lira verdin. Yüzde on faiziyle bin yüz istiyorsun. Biz nereden bulacağız bu yüz lirayı?
Arkadaşlar aldığınız paranın tamamını ödemenize gerek yok. yüzde onluk kısmını kasaya ödemeniz yeterli.
Hmm.
Oo öyleyse tamam. Tamam öyleyse.
olabilir. Olabilir.
Zaten ben sorun yok demiştim.
Mantıklı.
Hop Mete nereye böyle?
Solomon'un yanına gidiyorum.
Abdullah, Cemil.
Ahmet'e söyleyeyim de şu ağaca bana bir tabela yapsın. Ne güzel olur.
Neydik ne olduk abi? Tamam iyi hoş. Sana bu takas sistemini çöz dedik. Yerine bir şey koy dedik. Eyvallah koydun. Ama abi biz bu faizi ödemeye çalıştıkça paramız eksiliyor. Nasıl olacak o iş?
Çözüm gayet basit. Madem paranız yok, tekrar basarım. Nasıl olsa altın bende çok. Al bakalım, paranızdır. Güle güle harca.
Eyvallah.
Ama daha işimiz bitmedi. İş başka, arkadaşlık başka. Borçların adına şu senedi imzalaman gerek.
Ne senediymiş bu?
Niye ödemezsen sistem kendini garanti altına almasın mı? Borçlarına karşılık mallarını haczedebileceğime dair bir senet. Ama kasa adına.
Buradaki en zengin insan sen olabilirsin aslında. Sendeki mallar diğerlerinden daha kıymetli. Ama sen kafanı kullanmıyorsun. Sen yine dikkat et. Yüksek fiyat verirler, elindeki bütün parayı kaptırırsın. Denizde balık, sende para tükenmez. Bu sistem sana yaradı. Artık zengin bir adamsın. Diğerlerinin parası sende yok. Bu adayı sen yönetseydin her şey bambaşka olurdu. Her şey ölür de toprak ölmez.
Solomon kurduğu sistemle yavaş yavaş herkesin varlıklarını ipotek altına almaya başladı. Kısa süre içinde Bolluk ve Bereket Adası'nda herkes birbirine düşman oldu.
Denizde balık, adada ağaç, dalda meyve tükenmez. Onlar devamlı üretebilirler. Ya sen? Bulduğun kıymetli taşlar tükenince yerine yenilerini koyabilecek misin?
iki yüz yirmi, iki yüz yirmi. Yani bin yüz. Gördünüz mü abi? Biz bu adada ne kadar alışveriş yaparsak yapalım, adadaki toplam para miktarı değişmiyor.
Değişmiyor.
Ya faizi ödemek için paramızı eksiltiyoruz. E bu sefer paramız eksiliyor, borç alıyoruz. Borcu ödemek için yine paramız eksiliyor. Her durumda kazanan kasa oluyor. E merkezi kasanın sahibi kim?
Solomon.
Solomon. Arkadaşlar bakın, böyle borç almaya devam edersek adadaki toplam paranın hepsi borca dönüşecek. E ne olacak? Bizim ürettiğimiz, sahibi olduğumuz ne varsa hepsi Solomon'un olacak.
Takas sistemi yerine para sistemi kullanalım dedik. Bende huzur kalmadı. Artık borcumu nasıl ödeyeceğim diye geceleri uyku girmiyor gözüme.
Ne yapacağız peki?
Yok abi, ne yapacağızı var mı? Gideceğiz o Solomon'un kasasında ne var ne yok göreceğiz. Böyle olmaz. Yürü abi.
Yürüyün.
Ya onu bırakın! Onu elleyemezsiniz! Benim kasam o!
Tam da tahmin ettiğim gibi. Bir avuç çakıl taşı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu sistemde Solomon'un hiçbir zaman gerçekten altına ihtiyacı yoktu. Sadece bize altın olduğuna inandırması yeterdi. Faiz sayesinde hiçbir şey üretmeden zenginliğine zenginlik kattı. Faizi kullanarak bizim bütün refahımızı kendisine transfer etti. Arkadaşlar, bu faizi sistemimizden çıkarmamız lazım. Çünkü o zaman gerçekten işimiz gücümüze denk olacak. Faiz çıktığı zaman gerçek sahip olduğumuz para hizmetimizi, üretimimizi karşılayacak.
İşte şimdi adanın bereketi yerine geldi.
Düdük sesi.
Evet. Abi hadi yürü, yürü, yürü.
Düdük sesi. Beni bekleyin.
Yürü, yürü, yürü.
Unuttum.
Örümceğin ağında çırpındıkça daha da dolandık. Faiz tuzağında yaşarken nasıl bu kadar da körleştik?